Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ama yine girmiyor. Hemen ha tamam giriyor. Arkadaşlar bu arada Mortis çıkarttık. Adımızda Şampiyon Kaan Acar yaptığımız için Şampiyon Kaan yaptım ismimi. Acar sığmadı. Bakın. Yaparken çok üzüldüm yalnız. Neyse, gördüğünüz gibi şöyle bir Mortis'imiz var. Daha dün çıktı ve Jack'i de çıkarttık. Hemen bir tane harita oynamak istiyorum. Vakit kaybetmeden. Hadi bakalım gir. Arkadaşlar kelebek gibi uçup arı gibi sokacağız. Hadi bakalım. Görüşürüz. Hop hop. Geldi buraya. Ha. Bir an şaşırdı. Şaşırdım. Uf. Arkadaşlar bu arada bu videonun altına yorum yazmayı unutmayın. Amber çıkartma taktiği. Onu da deneriz belki. Sakın sakın vurma sakın. Bak sakın diyorum bak. Sakın sakın vurma. Git lan şuradan. Ama bak bir enerjim de olsun. Obo. Ama siz bana koydunuz kafayı. Ben de o zaman şu yükleri alayım. Allah kaç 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 kaç. Daryl var orada. Şu an çok kritik bir an. Allahu Ekber. Kaç kaç kaç. <laughs> %100 kaçma challenge. Hop. Allah Allah. Challenge ne biliyor musunuz arkadaşlar? Allah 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 Allah. Değişim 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 değişim. Çek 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 çek. Challenge. Değişim demek kaç. Ha, şunu bir vur. Ha, aferin iyi vur. <laughs> Hadi bakalım. Çok uzun bir maç bu ya. Normalde arkadaşlar video çekmeden önce resmen dediğim gibi kelebek gibi uçup arı gibi sokuyordum. Baksanıza arkadaşlar da yeni şey yaptık. Bir kupa kazandık, şuradan görünüyor. Sol üstte. Sakın. Aha. Rezil olmayalım arkadaşlar size. 11 tane, 12 olmuş. 12 tane kupamız gelecek şimdi. Gel bakalım. Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Videoma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bakın şöyle Jackie'yi de göstereyim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da sakın unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Arkadaşlar, buradaki oyunlardan hangisini oynayayım? Bu arada Fit Pro'yu çözdüm ha. Bir tane isterseniz göstereyim. Ki bazılarında olmuyor. Benim sadece babamın telefonunda oluyor. Bakın, cihaz bağlantısı kesildi diyor. Sete giriyorsunuz. Bulmak diyorsunuz. Ve buluyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Ama bizim telefonda olmuyor. Ve Bluetooth açılması lazım. Böyle arkadaşlar. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.